Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak aurayı onarmak ve dikmek. Ameliyat sonrasında kırıklarda ve trafik kazalarında aurada delik ve yırtıklar oluşur. Bu da enerji potansiyellerinde azalmayı ve auranın dış etkilere açık olmasına sebep olur. Eterik bedende oluşan bu yırtıklar bedendeki bir yara gibi kendi kendini onaramaz, kapatamaz. Bu da aktarılan e, Reiki tarafından uygulanan aşamalarla atlatılabilir. Aurayı dikmek için yapılması gereken işlemler sırasıyla şu şekildedir. Aura düzeltilir. Kendimize yapacağımız çalışmalarda aura düzeltilmez. Düzeltirirken ya da uygulamayı yapacağımız kişi tarafından gösterilen onarılması, dikilmesi gereken bölge üzerine gelindiğinde sanki el boşluğu düşüyormuş gibi bir his oluşur. Yerini tespit ettikten sonra ilgili bölgeye uygulama yapılması gerekiyor. Sağ el ilgili bölge üzerinde kalmalı, diğer elin avuç içinde altın bir iplik yumağı varmış gibi düşünülerek ve sağ el ile çok yavaş bir şekilde iplik yumağından iplik çıkartılır, iplikle dikilir şekilde yapmak suretiyle, yani ipliği birbiriyle sanki bir dikişi dikiyormuş şeklinde yara boyunca ilerleyerek yaranın sonuna gelinir. Sonuna sonsuzluk işareti çizilir ve işlem bu şekilde uygulaması devam edilir. Daha sonra bölgenin üzerine bandajlama hareketi, yani sanki bir şeyin üzerine minik darbelerle vuruyormuş gibi yapılır. Ve bölgenin üzeri bir şeyi sıvazlıyormuş gibi düzeltilir. Her iki el ile Reiki enerjisi verilir ve aura düzeltilmeden, düzeltilmeden çalışma bitirilir. Aura dikme işlemi ameliyattan bir ay sonra yapılması gereken bir işlemdir. Eterik parmaklarla psişik uygulama. Bu uygulama enerji ile yapılan bir çalışma olup yapılmakta olan tıbbi tedaviyi etkilemez. Amaç yoğun enerji kullanılarak noktasal alanlardaki enerji blokajını çözmektir. Kronik rahatsızlıklarda, iltihaplı ve kistli bölgelerde enerji çalışmalarının daha iyi sonuç vermesini sağlayan eterik parmaklarla yapılan bir çalışmadır. Burada aktarılan yöntem yine Reiki çalışmaları ile yapılır. Uygulama yapılacak kişinin aurası düzeltilir.
Kendimize yapacağımız çalışmalarda aura düzeltilmez ve rahatsızlığı öğrenilir. Sağ ve sol elin eterik parmakları yirmi santim kadar uzatılır. Şöyle ki sol el sağ elin önüne yatık T şeklinde olacak şekilde getirilir. Sol el sağ elden yirmi santim kadar uzaklaştırılarak eterik parmaklarımı uzatıyorum denir ve uygulama devam edilir. Sıkıntının olduğu yere blokaj, blokajlı bölge hissedilir ve uzatılan eterik parmaklar kullanılarak o bölgeye iki üç dakika temizleme çalışması yapılır. Temizlendiği hissedildiğinde ilgili bölgeye beş on dakika Reiki enerjisi verilir. Eterik parmaklar eski durumuna getirilir. Yani sol el ile sağ elin uzatılmış parmakları kısaltılarak sağ el ele birleştirilir. yirmi santimlik mesafe kapatılmış olur ve eterik parmaklarımı kapatıyorum denilerek aynı işlem sağ el için de yapılır. Son olarak aura düzeltilerek çalışma tamamlanır. İhtiyaç duyulduğunda bir hafta sonra aynı çalışmayı işlem yapılan bölgeye uygulayabiliriz. Yine koruma üçgeni dediğimiz yöntem, kişinin kendisini enerjisel olarak tüketmiş ya da durgun hissettiği, stresli olduğu durumlarda uygulanabilecek bir çalışmadır. Dışarıdan gelen olumsuz kodlamalara karşı koruma alanı oluşturur. Burada aktarılan yöntem yine Reiki çalışmasıdır. Kişi oturtulur ve aurası düzeltilir. Önce aurası temizlenir. Auranın dört bir yanına aurayı kapsayacak şekilde büyük çizgiler çizilir ve üç defa tekrarlanır. üç beş dakika auradan Reiki verilir. Temizleme işlemini yaparken kişinin kendisini mor ışık içinde görmesi istenir. Sonra aurası güçlendirilir ve auranın dört bir yanına aurayı kapsayacak şekilde Reiki enerjisinin boyutları verilir. Güçlendirme işlemini yaparken kişinin kendisini altın ışık içinde görmesi istenir. Kişinin etrafında üçgen tabanlı bir piramit olduğu hayal edilir. Tabanın her köşesine yere doğru ve üçgenin tepesine kişinin taç çakrasına e, enerji verilme şekli çizilir. Kişinin kendisini yeşil ışık içinde görmesi istenir. Piramidin üç yüzeyine de büyükçe Üç defa tekrarlanacak şekilde Reiki enerjisi verilir. Kişinin kendisini parlament mavi ışık içinde görmesi istenir ve bir süre sonra çalışma bitirilir. Öfke, korku, kıskançlık gibi olumsuz duygular bu uygulamanın etkisini azaltır, yok eder. Evet sevgili canlar, bu konumuzun da sonuna geldik. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.